Destur var mı Hayme Anam?
Var Selcan, gel kızım. Getirdin mi basmaları?
Getirdim ana.
Renkler çok soluk. Neyi eksik kullandınız Selcan?
Kuraklık yüzünden yeterince ot bitmiyor. Biz de boyayı sulandırmak zorunda kaldık. Canla başla uğraşıyoruz ama anca bu kadar oluyor.
Çivit otunun yapraklarıyla köklerini denediniz mi?
Tüccar kızımız ne kadar çok şey biliyor. Dağ bayır geze geze çok şey öğrenmiş. Ama kuraklıkta ot bitmediğini unutmuş. Olsa zaten biz yapardık.
Selcan haklı kızım. Başka bir çare bulmalıyız. Çok az vaktimiz kaldı. Göçten önce bunları götürüp pazarda satmamız lazım. Ama elimize satacak tek bir basma yok. Selcan, elinizden geleni yapın. Gidebilirsiniz.
Üstüne vazife olmayan şeylere karışma.
Koy biraz daha.
Bu kadar tezek yeter mi Halime?
Yeter. Yeter inşallah.
Herkes tedirgin Halime. Tezeğe yatırılan kumaştan hayır mı gelir derler. Tüm emekler boşa çıkacak diye dertlenirler.
Bak Aykız. Haymana'ya getirdikleri baskılar sence niye soluk çıktı? Kumaşlar soluktu da ondan. Evvela baskı yapacağımız kumaşları beyazlatmalıyız. Bu tezekler var ya. Bu tezekler kumaşlarımızı kar beyazı yapacak. Sonra istediğin deseni işle. İnan bana Aykız, gerçekten çok güzel olacak.
Derdimize derman olsun da. Lakin beceremezsek halimiz harap Halime. Milletin diline düşeriz.
Bu kıvamını aldı Aykız. Biraz güneşte beklesinler.
Kolay gele hatunlar. Hayrola? Ne işle uğraşırsınız?
Kumaşları tezeye yatırırız.
Kumaşları tezeye mi yatırırsınız? Ağzıma iyilik sağlık. Nereden çıktı bu aykız?
Halime bacım Hayme Ana'dan destur aldı.
Ah başımıza gelenler. Pisliğin bulaşmadığı bir kumaşımız kalmıştı. Bu ne hal Gökçe? Hatun kilimhaneye de el atmış. Neden dur demedin?
Ne diyecektim abla? Haymana tamam dedikten sonra bana laf mı düşer? Hem sen tasalanma. Onlar zaten bu işi ellerinin üzerine bulaştırdıklarında bedelini kendileri ödeyecekler.
Elin kevaşesi neden bedel ödesin Gökçe ha? O mallar kervana yetişmezse bedeli ödemek bize düşer.
Abla sen bu kızı niye bu kadar büyütüyorsun? Bak sen bu kızı bu kadar büyüttükçe o da kendi kendine palazlanıyor.
Neden büyütüyorum biliyor musun Gökçe? Saf mı saf bir kardeşim var da ondan büyütüyorum. Benim bacımın sevdiği er bu kızın ağlarına dolanmış kalmış. Ama bacım görmez ben görürüm. Bacım duymaz ben duyarım. Ertuğrul'un bu kıza bakışları hiç hoş değil. Ellerini dizlerine vurduğun zaman bu laflarımı hatırlarsın.
Hay Allah. Tezekleri bir gün kumaş beyazlatmak için kullanacağım hiç aklıma gelmezdi Halime.
Daha sen beyazlıklar ortaya çıksın da gör. Çektiğimiz çileye değecek herkes.
O vakit bıdı bıdı edenleri göreceğiz.
Ee, çeyizlik kumaşlarını da tezeye yatırırız ha Aykız?
Yatırız vallahi. Sağ salim bir dönsünler de.
Hazır mı çeyizin?
Hazır olmaz mı? Kaç zamandır sandıklarda bekler durur. Turgut Alp at sırtından bir inemedi ki. Ah Turgut Alp, ah! Ah!
Ee Aykız? Alp Hatun olmak kolay değil. Ben de yıllardır Ertuğrul Bey'i beklerim.
Halime hadi gel bir şeyler yiyelim.
Aykız şunu bitireyim hemen geliyorum.
Tamam peki bekliyorum.
Abla ne yaptın sen?
Hesap soracağına işine bak sen.
Ne attın kazanın içine?
Seni o kızdan kurtarmaya çalışıyorum.
Abla bu yaptığın doğru değil. Ayrıca mevzu zaten Halime de değil. Kervan.
Gökçe, senin kafan niye böyle boş? Ha? Hala anlamadın mı? Bu obanın başına gelen en büyük felaket o kız. Ne zaman anlayacağım bunu? Ertuğrul onu koynuna aldığı zaman mı?
Hala şu Gökçe'nin laflarını mı düşünürsün Halime?
Yo. Bana ne ki söylediklerinden? Ertuğrul'la Gökçe'nin arasında.
Sana ne, öyle mi? İki gündür kendini yiyip bitiriyorsun, görmüyor muyum sanıyorsun Halime?
Aykız biz işimizle ilgilenelim ne olur.
Tamam ama bak sen de şu Gökçe delisini ciddiye alma. Kendi kendine gelin güvey oluyor.
Haymana'yla Gökçe kim bilir belki de... Aykız. Bu rengi alması için içine sülün otu girmesi lazım.
Halime, kim yapar bunu?
Neyse. Her şeyin bir çaresi bulunur.
Kervan gidecek, nasıl yetiştireceğiz?
Yetiştireceğiz Aykız. Başka yolu yok. Yetiştireceğiz.
Her şeyi hazır ettik Hayme Anam. Gökçe bitirdi kilimleri.
Elleriniz dert görmesin. İnşallah pazarda değerlerini bulurlar.
Bunu da sizin için dokudum Hayme Anam.
Ak kızım, bak kızım. Senin gibisi kimselerde yok kızım. Bu kadar telaş içinde ne zaman yaptım onu?
Kaç gecedir uyumuyor Hayme Anam.
Maşallah.
Halime ne yapacağız?
Neden böyle oldu Halime?
Yeterince tezek kullanmadık herhalde Hayme Ana. Yeniden deneyeceğiz.
Sen elinden geleni yaptın. Artık sabaha yetişmez.
Hayır. Gerekirse uyumadan sabaha kadar çalışıp yetiştiririz Hayme Ana. Sen merak etme.
Son bir umut ha? Peki. Kolay gelsin.
Yeterince su aldınız mı Gündoğdu? Kenger Dağı'nı geçerken su bulamazsınız.
Aldık beyim. Hayvanlara yük olmasın diye çok fazla da almak istemedik.
Güzel. Eksik bir şey kaldı mı?
Var. Aykız'la Halime.
Ben bir koşu gidip bakayım. Heh, onlar da geliyor.
Kusura bakmayın, geciktik.
Bitti mi?
Hepsi bitti Hayme Anam.
Nasıl oldu? Pazara gitmeye değer mi? Göster bakayım bir tanesi nasıl olmuş.
Nasıl hanım, güzel mi?
Ömrümde bu kadar canlı renkler görmedim.
İyi. Kalan basmaları da yükleyin. Kervan yola çıksın.